Muhterem hocam, son yıllarda Türkiye'de yaz aylarında sıkça karşılaştığımız orman yangınları ve oradaki canlıların yok oluşunu bu nazarla nasıl değerlendirmeliyiz?
Çevreye en büyük hassasiyeti gösteren Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'dir. Hatta hac farizasını yerine getirenler bunu çok iyi bilirler. Hacın üç temel fonksiyonu vardır. Bir, Arafat'ta bulunmak, Müzdelife'de taş toplamak, Müna'da ta- şeytan taşlamak. Ama özellikle Arafat'ta bir olayla karşılaşıyoruz. Bir sivrisineği öldürürseniz bile <laughs> onun cezası bir kurban kesmektir. Allah'ın temel kanunu canlı ve cansız bütün mahlukata şefkat göstermeyi gerektiriyor. Osmanlı'daki bu hassasiyeti en güzel şekilde dile getiren bir söz vardır. Taşı taşa vurdurtmayın diyor. Yani taşı taşa vurdurtmak, sert bile davranmak çevreye <laughs> zarardır. Dolayısıyla hepimiz bu hassasiyeti göz önüne almalıyız. Hepimiz çevremizi adeta bir sit haline getirmeliyiz. Mahlukata zarar vermemeliyiz. Öyle insan var ki benim evim yok diyor, <laughs> ben oraya bir ev yapacağım diyor. Ama bizlerce ağacı kesiyor. Fakat o ağacın insana sağladığı fayda tarifi gayrimümkünsüz. Hepimiz sevgiyle, el ele, gönül gönüle, kardeşçe bir toplumu oluşturmalıyız. Allah razı olsun.